Herkese merhaba, ben Ayşegül Birlik. Bu kanalda genel sağlığımızı etkileyen konularda, spor ve egzersiz performansında öneri ve çözümlerle beraber olacağız. Herkes için bir en iyi sen vardır diyorum. O zaman başlıyoruz. Bugün konumuz Aktif ve İyi Yaşam Kulübü'nde tuzun dozu olur mu? İyot çılgınlığı nereye gidiyor? Bu başlığı neden attık? Böyle dikkat çekici bir başlığı. Konuşmalarımız ilerledikçe bizi dinleyenler de aslında farkına varacak. İyot çok önemli hayatımızda. Bunun önemini vurgulayacağız. Burada çok değerli uzmanlarımız var, hekimlerimiz var. Bize katılacak olanları da bir müddet sonra aramıza alacağız zaten. Hem iyotun öneminden hem içinde bulunduğumuz dünyada son zamanlarda bu iyot çılgınlığından bahsedelim ve bazı önemli detaylara, hatta tehlikelere dikkat çekelim istedik. Ayça Hocam'ın da tuz ve iyotla ilgili bir paylaşımını görünce aslında tam denk geldi. O yüzden kendisini bugün kulübümüzün üyesi de olarak asıl konuğumuz, uzmanımız olarak aldık. O yüzden ben şimdi sözü ona bırakmak istiyorum. Doktor Ayça TUZCU, biyokimya uzmanı aramızda. Hoş geldiniz Ayça Hanım, merhaba.
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım, sağ olun. Aslında bu tuz konusu hem kendi kişisel deneyimlerim hem de bilimsel olarak ilgilendiğim bir alandı. Biliyorsunuz bizim ülkemizde bazı gıdalar, daha önce sizle beraber de konuştuğumuz yağ korkusu gibi değil mi? Tuz korkusu da var. Yani biz gıdalardan hep alacağımız tuzu bize zarar vereceğini, hipertansiyon hastası olacağımızı düşünerek yaşıyoruz. Zaten modern tıpta bunu bize söylüyor. Fakat aslında belki işin bu kısmı biraz daha derinleştiğinde farklı boyutlara açılabiliyor. Örneğin size şöyle bir şey söyleyeyim. Tuzun düşüklüğü de kalp damar hastalıklarının nedeni. Ama hiç kimse bunu ifade etmiyor. Biz tuzdan korkarken aslında tuz düşüklüğünden de korkmalıyız. Tuz düşüklüğü mesela yorgunluk, halsizlik, hatta baygınlık gibi semptomlar yaratabilir. Tuz yüksekliği elbette önemli bir durum ve hipertansiyon ve kronik hastalıklar için kanıtlanmış ama gerçi orası da bir parantez açılabilir. O konuda da bir parantez açılabilir. Ben daha çok tuz düşüklüğüne bahsetmek istiyorum. Mesela bizde vücudumuzda renin-anjiyotensin aldosteron sistemi var. Ve eğer tuz alma kısıtlanırsa ve vücudumuzda tuz girmezse, yani az girerse bu sistem devreye giriyor. Çünkü damarlarımızda belli bir kan volümü, tonüsü bulunmak zorunda. Eğer biz tuzu azalırsak vücut kendi hormonal dengesini sisteme sokuyor ve damar kasıyor. Yani damarlı vazokonstrüksiyon dediğimiz damarları kasarak Renin, anjiyotensin, aldosteron sistemini devreye sokuyor. Yani az tuz almak da aslında damarları kasıp bizim hipertansiyon dediğimiz duruma yol açabiliyor. Zaten bu da düşük tuz alımının kalp damar hastalıklarına yol açtığını çeşitli yayınlar da söylüyor. Bu durumlarda var. Şimdi böyleyken tabii ne kadar tuz tüketelim ifadesi aslında çok genel bir soru, hatta uygun bir soru değil. Şimdi 5 gram tuz tüketelim dediğimizde bu 5 gram nedir, nasıl alınır, biz tartalım mı bunu? Hani pratikte yeri yok bunun. Kişi ne kadar tuz tüketeceğini, gramajını hesaplayamaz. Aslında burada pratik bir yol olarak hani tuzun üste gidecek, yani üst sınırlara gidecek zararlarını engellemek için su tüketimi aslında burada düşünülmeli. Yani günde 2-3 litre su tüketimi bizi tuzun zararlarından koruyabilir. Çünkü bizim böbreklerimiz var. Böbreklerimiz sağlamsa, herhangi bir sıkıntımız yoksa aldığımız tuzu yeterli hidrasyonumuz, sıvı alımımız varsa atabilecek düzeyde. Dolayısıyla hani gramaj hesabından ziyade belli bir sıvı alımına dikkat etmek bu konuda önemli bence. Sevgili Ahmet hocamın, Ahmet Aydın hocamın bir önerisi var mesela tuzla ilgili. Neyi nasıl takip edelim? O zaman hani gramı hesaplayamıyoruz, işte ölçüm yapamıyoruz. İdrarda sodyum olabilir, kanda sodyum olabilir. Önerisi onun kan sodyumunu 140 civarı tutmak. Monitorizasyon gerekiyorsa, yani ne kadar tuz alınması uygundur sorusunun cevabı belki bu şekilde verilebilir. İkinci bir konuya geçmek istiyorum. Normal tuz, kaya tuzu, işte deniz tuzu, rafine edilmiş. Şimdi kaya tuzu konusu çok konuşuluyor biliyorsunuz. Birçok mineral içerdiği için bu kadar konuşuluyor. Yani sofralarımızda marketten aldığımız tuz deniz tuzudur ve rafine deniz tuzudur. Kaya tuzu dediğimiz şey de hani turşuları kurduğumuz işte bu hafif kristalize, birbirine yapışan cinste olan tuzdur ve bu tuzun içinde, kaya tuzun içinde birçok mineral bulunur. Bizim vücudumuzda eser element dediğimiz bazı mineraller var. Ve bunların fonksiyonları çok mühim. Yani çok az olması ya da çok fazla olması arasında ciddi tehlikeler barındırıyor. Ve bizim bunlara erişebilmemizin bir yolu da kaya tuzu aslında. İşte bu yüzden popüler olmuştu. Haklılık payı da var aslında. Çünkü bir lityum kaynağı, işte bir manganez kaynağı ne olabilir? Hani bizim için değil mi? Tuzdan başka ne olabilir? Kaldı ki şöyle burada bir şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bipolar hastalığını biliyoruz hepimiz. Manik depresif. Bu hastalarda biz lityum kullanıyoruz değil mi? Lityum bildiğiniz eser element. Yani bildiğimiz doğada bulunan ve vücudumuzda da az miktarda bulunması gereken bir element. İlginç bir şekilde bu duygu durum bozukluğunu lityum vererek tedavi ediyoruz.
Yani lityumun alınması bir yerlerden, bir gıdadan alınması çok önemli. O yüzden hani kaya tuzunun kullanımı bence bu açıdan çok çok yerinde olur. Bunu söylemek istiyorum ilk başta. İkincisi, sofra tuzlarımızda işte marketten alıyoruz. Deniz tuzu, rafinasyon oluyor. Maalesef rafinasyon işleminde mikroplastiklerle karşılaşıyoruz. Şimdi zaten tuzu inceleyin. Minik minik küçük küçük tanecikler şeklinde bu akışkanlığı sağlamak için çeşitli kimyasal maddeler eklenmek zorunda. Bu kimyasal maddeler başta işte silikon, silikon dioksit, alüminyum dioksit. Hani bunlar da alüminyum, silisyum gibi elementleri içeriyor. Fakat dozu yüksek oluyor. Yani normal tuzun içinde bunlar girdiği zaman bu eser elementlerin vücut düzeyi yükselmiş oluyor ve toksik hale geliyor. Şimdi bunlarla ilgili çalışmalara bakın, bilim dünyasında birçok çalışma yapılmıştır ve sitotoksik, genotoksik olduğu ispatlıdır ama kullanıma devam edilmektedir.
Sofra tuzunun, değil mi Ayşe'cim, işlenmiş olması en büyük dezavantajı, en büyük istemediğimiz sorun. Yoksa sofra tuzu da kaya tuzunda da ikisinde de sodyum var aslında. Yani ikisinde de var. Kaya tuzunun birazcık daha oranı az ama sofra tuzunun işlenmiş olması, senin bu söylediğin maddelerle birlikte olması en büyük sıkıntı. Bu yüzden daha çok kaya tuzuna yönleniyoruz. Değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Bu rafinasyon işleminde bu silikon yiyoruz aslında. Hani bildiğiniz silikon mikroplastikleri tuz yoluyla yiyoruz. Evet, bu ilaç sektöründe kullanılıyor, topaklanmayı önleyici vesaire ama yani günlük hayattaki gıdaların içinde niçin bu olsun ki? Hani alternatifi varken, niye doğal hali varken, niçin biz silikon dioksitli, alüminyum dioksitli endüstriyel tuzları kullanmak zorunda kalalım? Hani bu noktada bir farkındalık oluşturulabilir aslında. Tuz konusu böyle yani, evet.
Vücudumuza fazladan plastik alıyoruz işlenmiş tuzlarla birlikte.
Kesinlikle öyle. Evet.
Peki Ayça Hocam, netleştirelim. Öneriniz nedir? Hangi tuzu neyi alıp kullanalım? En sağlıklı bulduğunuz?
Ben şöyle yapıyorum. Kaya tuzu ya da mineralli tuzlar, işlenmemiş, endüstriyel işlemden geçmemiş tuzlar var artık. Talebe istinaden oluyor marketlerde. Bunları bulabiliriz. Fakat bunların da tabii bir handikapı var. İyot içermemesi. İyotu da hani ben kendi çözümümü şöyle buluyorum. Hani iyot takviyesi kullanıp kaya tuzu ve mineralli tuzlar normal hayatımda tüketiyorum. Bu şekilde bir yol izliyorum ama tabii iyot kullanımı da ayrı bir sohbet. Şimdi biraz sonra da ona geçeceğiz.
Ayşegül Hanımcığım, ben dönüşümlü kullanıyorum açıkçası. Benim tercihim kaya tuzu alıyorum. O bittikten sonra bu iyot eklenmiş tuz alıyorum. Daha sonra Himalaya tuzu alıyorum. Ben böyle bir dönüşüm içerisinde kullanıyorum. Sanki bana bu daha bir şey geliyor. Çünkü dediği gibi Ayça Hanım'ın da iyot sorunumuz var. Tuzsuz kaya tuzu kullandığımızda da iyot almamız gerekiyor.
Ben de söyleyeyim o zaman yaptığımı. Kaya tuzu, evet, ben de son zamanlarda bu rafine tuzların bu mikroplastik içeriğinden çekindiğimden başladım. Onları öğüterek kullanmayı önemsiyorum. İyot damlası da bu iyot selenyum olarak hazır takviyelerden maksimum 3 aylık bir kürde, 2 ya da 3 aylık bir kürde günde bir damla ama fazla değil çünkü onlar mikrogram düzeyinde doze edilmiş şekilde. Onlardan da kullandığım oluyor aslında. Çünkü bir de şimdi iyoda geçeceğiz Ayça Hocam'dan ve Tuba Hocam'dan, orada da günlük modern hayatımızda vücuttan iyodu uzaklaştıran bazı durumlar var. Bazı maruz kaldığımız şeylerle de iyot kaybediyoruz. Modern dünyanın bize bir negatif yansıması olarak. Ben bunlar hakkında da bilgi isteyeceğim kendilerinden. Tuz konusunu bitirdiysek eğer iyoda geçmek isterim. Öncelikle hocalarımdan iyodun vücutta görevi nedir, neden bu kadar önemli ve eksikliğinde ne olur diye başlarsak öyle devam edelim lütfen.
Tuba'cığım, sen söz almak ister misin? İstersen giriş yap.
Evet. Tiroid hormonlarının yapı taşı iyot. İyotun birçok hücrede çok görev var. Yani her hücre için görevi var ama asıl ilk aklımıza gelen tiroid hormonlarının yapı taşı. T3 ve T4 deriz. Tiroid hormonlarını anlatırken bu 3 ve 4 rakamları aslında içerdiği iyotu gösterir. Yani T3 ve T4'teki o ayrımı sağlayan iyodun miktarı. İyot tiroid hormonlarında çok önemli. Meme dokusu iyot deposu. Ben aslında Şule Hocam gelseydi onda da iyot konusunda özellikle meme kanserleriyle ilgili bilgi almak istiyordum. İyotun eksikliğinde maalesef ülke olarak eksik bölge, yani endemik olarak guatr görülen bir konumdayız şu anda. Ege, Karadeniz, Akdeniz iç kısımları, Doğu ve İç Anadolu'nun bazı yerleri, yani büyük bir çoğunluğu Türkiye'nin maalesef iyotun az olduğu. İyotunu nasıl alıyoruz? Evet, tiroid hormonumuzun yapı taşı hücrelerimiz için önemli. Besinlerle alıyoruz. Deniz börülcesi, O yüzden Japonları hep örnek gösteriyoruz iyot konusunda. Yosun yedikleri için iyot kaynakları, işte istiridye, karides ve topraktaki iyotun miktarı da az olduğu zaman topraktan da besinlere geçmediği için iyot eksikliği endemik olarak birçok ülkede görülüyor. Bizim ülkemizde bunlardan bir tanesi. İyot eksikliğinin bir sebebini de Ayşegül Hanım demin söylediniz. İşte bromür, flor, klor bunlar anti-iyot özellik gösteriyorlar ve işte o temizlik malzemeleri, o makyaj malzemeleri, işte ne bileyim mobilyalar, eşyalar o kadar çok yerde var ki bu anti-iyot özelliği gösteren moleküller. Bunlara maalesef çok fazla maruz kaldığımız için de bunlar vücudumuzda iyotla yarışarak iyotun eksikliğine sebep oluyor. Ayça'cığım atıyorum pası. <laughs>
<laughs> Tabii tabii. Teşekkür ederim bu güzel giriş. Bu şey, şimdi bu şunu ben bu iyot konusunu aslında D vitamini konusuna benzetiyorum. Şimdi D vitamini de ne olmuştu? Şimdi alakasız iki madde ama hani gidişatı hep aynı. Yani bizim bunu keşfimiz, konunun gittiği yer aynı. D vitaminini biz kemikler için konuşuyorduk değil mi? Yaklaşık bir 10 yıl önce falan sadece bunun için konuşuyorduk. Sonra ne oldu? VDR'ler yani vitamin D reseptörleri her yerde gösterilmeye başladı. İşte beyinde gösterildi, overde gösterildi, pankreasta gösterildi. Yani madem D vitamini sadece kemiklerle alakalıydı, niçin reseptörleri bütün organlarda vardı? Şimdi bu bilince ulaştık ve D vitaminin biliyorsunuz referans aralığını çekmeye başladık yukarıya doğru. Madem öyle sadece raşitizmi, işte sadece kemik kaybını baz almayalım D vitamini seviyesinde. İşte diğer organlarda da olduğu için reseptörler diğer organlardaki D vitamini ihtiyacını da gözetelim. İşte torasik, işte göğüs, akciğer hastalıkları, kalp damar hastalıkları, psikiyatrik hastalıklar değil mi? Biz D vitaminini o kadar çok sistemik etkisini görüyoruz ki artık ve bilimsel kanıtları da var. Aynı iyot da böyle aslında. Şimdi iyot deyince aklımıza gerçekten ne geliyor? Tiroid geliyor tabii haklı olarak. Çünkü tiroid hormonlarının sentezinde kullanılıyor iyot. Fakat ilginçtir ki iyotun kandan dokuya alan bir transport sistemi var. Sodyum iyot transport sistemi diye. Yani bunu bir pompa olarak düşünün. Küçük bir pompa. Bu bizim işte tiroidimizin folikül hücrelerinde var. Ne işe yarıyor derseniz, hani biz iyotu alıyoruz ya işte deniz Tuğba'nın saydığı besinlerle aldık diyelim. Bağırsaklarımızdan emiyoruz ve belli bir kan düzeyine erişiyor iyot. Bu iyodun kandan belli organlara alınması lazım. Tabii başta tiroid organı.
Tiroid dokusunun alınması gerekiyor ve bu alınması gerekirken de burada bir pompa görevli. Çünkü bu pompa olmazsa direkt olarak geçemeyecek. Ona da sodyum iyot symporter dediğimiz bir pompacığımız var. İşte burada D vitaminiyle benzeşen yanı şu bence. Sadece tiroid dokusunda değil, bu pompa her yerde var. Başta meme dokusunda, over, uterus mesela kadınla ilgili birçok dokuda bir sodyum iyot symporter'ı pompacığımızı görüyoruz. Demek ki bu dokuların içine iyotun kandan bir şekilde aktarılması gerekiyor. Aynı ne gibi? Tiroid dokusu gibi değil mi? Yani sadece nasıl D vitaminini sadece raşitizme, sadece kemik dokusuna endeksleyemeyeceğimiz gibi iyotu da sadece tiroid dokusuna endeksleyemeyiz. Çünkü gerçekten de östrojenle ilişkisi, meme dokusu, over, uterustaki reseptörlerin bulunması, bu pompanın bulunması bize bir şeylerin daha olması gerektiğini, iyotun bu kadar kısıtlı yorumlanmaması gerektiğini aynı D vitamini gibi gösteriyor. Burada bu simporterlar olduğu için daha çok kadın sağlığı açısından biz aslında iyotu konuşabiliriz.
Tuba Hocam'ın eklemek istediği bir şey varsa alayım, sonra sorularıma bakayım tekrar. Tuba Hocam.
Özellikle iyotla ilgili gerçekten ben kan, yani idrarda bakılıyor, onu spot idrarda bakılıyor. Düzeylerinin düşük olduğu yani tespit edilmeden kullanılmasını açıkçası çok tavsiye etmiyorum. Şu an gerçekten bir şey var, yani iyotu kullanın, böyle bir iyot çılgınlığı gerçekten var. Benim kişisel fikrim, ben iyotu takviye mi, ilaç mı, ben biraz ilaç kısmında kaldım herhalde hala. O idrardaki eksikliğini görülüp ondan sonra ve çok dikkatli bir şekilde kullanılması, o damla formunun çok dikkatli şekilde kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var iyotun. Evet, kadınlar için ekstra bir önemli bir mineral. Özellikle gebelik öncesi döneminde, özellikle gebelik döneminde, yani gebe kalmayı düşünenlerin mutlaka gebelik öncesinde iyot eksikliğini tespit ettirmesi, varsa bunu tamamlaması lazım. Çünkü yetersiz miktarda iyot Bebeklerde zeka geriliğine, öğrenme güçlüğüne, kas güçlüğüne sebep oluyor ve hani bu açıdan benim bir klinik gözlemim yok ama dünyada önlenebilir zeka geriliği ve beyin hasarının en önemli nedeni. Bu çok çok önemli bir şey. Tedavisi o kadar basit ki aldığımız iyot damlalarını ilave etmek. Yani o yüzden evet, kadın sağlığı için gerçekten iyot çok önemli bir mineral. Özellikle gebelik öncesi döneminde bir halk sağlığı şeyi, çünkü yani kolay ve ucuz bir şekilde önlenebilecek o bebekte oluşan zeka geriliğini önleyebileceğimiz için özellikle hamile kalmayı düşünenlerin mutlaka eksikliğini tespit ettirip, yani tahlilini yaptırıp, ben o şekilde tavsiye ediyorum. Hani takviye mi ilaç mı dediğim gibi ben de hala ilaç kısmında gibiyim sanki. Ama özellikle gebelik öncesi dönemi bir kere daha altını çizmek istiyorum. Önlenebilir olması, bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bunu eklemek istiyorum Ayşegül Hanım.
Çok teşekkür ederim Tuba Hocam.
Unutmayalım.
En son eklediniz zaten. Bu vurgular önemli. Eksikliğini tespit ettirip dediniz. Tabii ki hamile kalmayı planlayan ya da hamile olan kadınların zaten mutlaka bir uzman hekimle görüşmesi önemli. Bu eksikliğini de mutlaka kendisini takip eden ilgili hekim iyot gerekliyse ve bu takviyeyi de verecektir kendisine. İlaç kısmında daha çok olduğunu söyledi Tuba Hocam. Ben de bir eczacı olarak daha çok ilaç kısmındayım ki özellikle bu Lugol çözeltileri dediğimiz içerisinde hem serbest iyot hem potasyum iyodür olarak bağlı iyodun çok fazla bulunduğu yüksek miktarda miligramda iyot içeren çözeltilerin biz doktor reçetesiyle eczacılar olarak hazırlayıp gerekli teşhislerde hazırlayıp sunduğumuz bu majistral reçetenin son zamanlarda sosyal medyada çok fazla konuşulup, önerilip şifa niyetine herkesin sorgusuzca kullanımına açılması bir tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Bunu özellikle bir eczacı olarak vurgulamak istiyorum ki şimdi değerli doktorlarımız da bundaki tehlikeyi söyleyecektir. Ben Ayça Hocama tekrar döneyim. Hocam, yüksek doz tehlikeleri vardır. Varsa nelerdir? Biraz bunlardan bahsedip bu iyot çılgınlığına bakışınızı alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Aslında bunun bir ismi de var. Yani iyot fazla verildiği zaman doku kendini kontrol etmek istiyor. Yani kapatıyor. Ve bunun adına Wolff-Chaikoff etkisi diyoruz. Bir diğer ucu iyot Basedow etkisi. Yani hipotiroidi ya da hipertiroidi yapabiliyor fazla iyot verildiğinde. Siz evet hem Tuğba'da hem siz de söylediniz. Biraz hani çekiniyoruz bu konudan. Aslında ben şöyle bir biyokimyacı gözüyle bir değerlendirmek istiyorum. Yani ölçüm gözüyle değerlendirmek istiyorum. Hani şimdi bunun iyotun ölçümü doğru idrarla yapılıyor. Fakat şöyle bir şey var. Referans aralığı konusunda bence biraz farklı görüşler olabilir. Yani biz kendi toplumumuza referans aralığı belirlemediğimiz için başka bir otoritenin yapmış olduğu referansı kullanıyoruz şu anda. Ve dolayısıyla bunun hani bize iyilik hali, hastalık hali hangisinde, hangi yerde getireceği bilinemiyor. Aynı B12 gibi düşünün. Hani B12'nin de referansı nedir? %900 değil mi? Ne kadar geniş bir range'i var ama ikisi de 100 de olsa B12, 900 de olsa normal aralıkta kabul ediliyor. Yani iyot da bu referans aralığı çalışmalarının yapılması gerektiği, aslında bu tam olarak bir klinik biyokimya konusu. Yani iyot ölçümü. Ben de kişisel çalışmalarımda bunu bayağı araştırdım. Size şöyle söyleyeyim. Bunun ölçümünün üst bir cihaz, ICP-MS dediğimiz yüksek teknoloji bir cihazdan yapılması gerekiyor. Bu birincisi. Bu cihazın çalışması için de yüksek maliyet gerekiyor. Dolayısıyla neredeyse, yani size artık kabataslak söyleyeyim, bir test 150-200 liralardan bahsedebiliriz. Bir testin iyot çalışılması. Dolayısıyla bunu neden söylüyorum? Biz referans aralığı çalışması neden yapamıyoruzu açıklamak için söylüyorum. Bu testlerin bu kadar maliyetli olması bize kendi referans aralığımızı bulmamızın imkansızlaştırılmasını sağlıyor. Yani testler çok maliyetli, çok yüksek düzeyde teknoloji gerektiriyor. Dolayısıyla biz kendi normalimiz nedir, Türk toplumunun iyot normali nedir bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Çünkü bu referans aralığını belirlemek için de sayısı, yani ne kadar 1000 ya da 1000 civarında en az herhalde, değil mi Ayça?
Evet, evet Tuğba'cığım.
Bayağı bir şey incelemek lazım.
Bir örneklem gerekiyor.
Evet, dediğin gibi maliyet yüksek olduğu için evet, referans aralık çok önemli bir terim.
Ama çok pahalı. Evet. Evet, çok. Hı hı. Evet.
Yani klinisyen mesela buna bakıp karar veriyor. İşte iyot ne diyoruz? İşte Wolff-Chaikoff etkisinden korkuyoruz. İşte iyot başlamayalım diyoruz. Ne diyoruz? İşte hasta gitsin, idrar versin, analiz yapılsın. Ama sonuçta bu analizi klinisyen yorumlamayı da bilmiyor aslında. Çünkü referans verilmiş referans aralığına göre evet normaldir ya da değildir diyor. Aslında burada klinik biyokimyacıların bunu açıklaması gerekir. Yani kendi toplumumuzun normali aynı D vitamini, aynı B12 gibi düşünün bunu. Kendi normali nedir? İşte eğer tiroid hastalıklarını baz alıyorsak normal nedir? İşte ne bileyim meme kanserini baz alıyorsak normal nedir? Hani bu çalışmaların yapılmadığını söylemek istiyorum. Türkiye'de böyle bir çalışma yapılmamıştır. Bizim iyot referans aralıklarımız belli değildir. Ben de bu noktaya biyokimyacı olarak dikkat çekeyim.
Ayça Hocam,
Evet.
böldüm, unutmayın lütfen. Referanslarımız yok dediniz. Günlük kullanılması gereken iyot dozlarını da Japonya karşılaştırmalı sonuçlarını verip 10 miligram, 20 miligram gibi dozlardan bahsediliyor. Bu konuda da nasıl bir tutarlılık var? Bunu nasıl görüyorsunuz? Bir de bunu sorayım size.
Evet, o ilginç. Onun birkaç açıklaması var, ona denk gelmiştim. Bu Japonlar bu iyot, yüksek iyot beslenmesini devam ettirirken onların ilginç bir beslenme alışkanlığı varmış. Bu lahanagillerle beraber tüketiyorlarmış. Herhalde onlara sarıyorlar mı, ne yapıyorlar artık bu yosunları bilmiyorum. Ama bu lahanalarla tüketince şey oluyormuş. Bunları bağlayıcı etki yaratıp iyotun hepsini bağırsaklarından zaten ememiyorlar. Hani diğer bağlayıcı lahanagillerle tükettikleri için bir şey bu. Hani tez bu. Hani yüksek doz iyot tüketiyorlar. Bir dakika ne diyecektim size? Evet, yüksek doz iyot tüketiyorlar. Bizde de işte ben ölçüm problemimizin olduğunu söylüyorum. Yani üstüne basa basa ısrarla ölçüm problemimizin olduğunu söylüyorum. Evet, 1 miligram üstü mesela 1 miligram üstü çeşitli etkilere sebep oluyor ama siz ilk başta da söylediniz brom, klor, flor gibi toksinlere de maruz kalıyoruz. Şimdi o zaman işte bu günlük dozu ben zaten hayatım boyunca, bu tıp hayatım boyunca anlamış değilim. Yani günlük dozu neye göre tarif ediyorsunuz? Mesela şey deniliyor değil mi? 150 mikrogram deniyor iyot. Eğer ben bir yazar kasa fişinde çalışan bir insansam, sürekli işte o iş, onun üretiminde çalışan bir fabrikadayım. İşte bromla yapılıyor. Bu yazar kasa fişleri var ya her gün aldığımız. Mesela onların üzerinde brom var. Brom da bize dokunduğumuz zaman, işte ağzımıza götürdüğümüz zaman vücudumuza brom almış oluyoruz. Dolayısıyla iyotumuzu engelliyor. Aldığımız iyotu bromla tezat oluşturuyor, şelasyon oluşturuyor ve giremiyor iyot. O zaman benim İyot ihtiyacım herkesten fazla oluyor. Hani broma maruz kalıyorsam. Havuza giriyorsam, işte sürekli klorlu havuza giriyorsam, sürekli florürlü diş macunları, florür uygulamaları biliyorsunuz yapılıyor diş hekimlerince bazı yerlerde. Düzenli olarak bunlar vücuduma giriyorsa benim iyot ihtiyacım yüksektir. Bunun da tek belirleme kriteri tahlildir, idrar tahlili. Onu da söyledim. O da referans aralığı sıkıntısı nedeniyle kısacası her şey muallakta böyle. Bu şey olarak böyle düşünüyorum. Hani ne kadar iyot almalıyız sorusu çok bireysel.
Evet.
Onu söylemek istiyorum Ayşegül Hanım.
Ayça Hocam çok teşekkürler. Son da kattığınız bu klorlu havuzlardan aldığımız işte klor, diş macunlarındaki flor, yazar kasadaki o bromla ilgili, o bromürle ilgili çok evet ciddi kaygılar olabilir.
Bromür.
Aynı zamanda plastiklerden gelen de bir kaybımız oluyor iyot konusunda vücuda. Ki o en başta belirttiğimiz o tuzun içerisindeki mikroplastik olayı da bayağı düşündürücü. Bunlar hep çevremizdeki dış toksinler dediğimiz vücuttan iyodu uzaklaştıran maalesef tehlikeler. Bunları netleştirdiğimiz için teşekkür ederim. Sonuçta geldiğimiz noktada bireysel teşhis, kişilerin uzmanlarca bireysel teşhisi iyot eksikliğini belirlemede çok çok önemli.